YouTube Türkiye'nin Beklenen Para Koleksiyonu kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte yabancı madeni para koleksiyonumdan 1906 yılına ait Almanya gümüş yarım mark madeni paramızı inceleyeceğiz. Haydi başlayalım. Şu an elimde bulunan para 1906 yılında Berlin Darphanesi tarafından basılan yarım marklardan birisi. Bu yarım marklar 1905 ile 1919 yılları arasında 15 yıl süreyle basıldı. Paranın basıldığı dönem 1871 ile 1945 yılları arasındaki anayasal düzen olan Alman İmparatorluğu dönemidir. Paranın basıldığı dönemdeki Alman İmparatoru 2. Wilhelm'dir. Paramızın ağırlığı 2.77 gram, çapı 20 mm, kalınlığı da 1.05 mm'dir. 0.900 ayar gümüşten üretilmiştir. Paranın ön yüzünü incelediğimizde ortada imparatorluk simgesi olan kartalı görüyoruz. Kartalın göğsünde kalkan mevcut. Başının üstünde de imparatorluk tacı işlenmiş. Armanın çevresinde çelenk mevcut ve alt kısmında da A harfi yazılmış. Bu harf paranın basıldığı darphaneyi yani Berlin Darphanesi'nde basıldığını gösteriyor. Paranın arka yüzünü incelediğimizde de üst kısımda Deutsches Reich yani Alman İmparatorluğu yazıldığını görüyoruz. Orta kısımda paranın nominal değeri yazılmış. Yine bu yüzede çelenk işlenmiş ve alt kısma da paranın basıldığı tarih yazılmış. Peki bu paradan o dönemde kaç adet basılmış? Kondisyonu nedir? Ortalama değeri nedir? Bunlardan biraz bahsedelim. Elimizdeki paradan toplamda 29 milyon 754 bin adet basılmıştır arkadaşlar. Paranın kondisyonu da çil altıdır ve bu şekilde değeri ortalama 40-45 lira arasıdır. Böylece videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşleriniz için yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.